Yine bu akşam bu organizasyonun gerçekleşmesine gerçekten çok emeği olan ve bu gecenin vatandaşlarımıza sunum açısından etkinlik olarak hiçbir şeyin eksik kalmasını istemeyen çok değerli belediye başkanımız Sayın Bilal Soykan'ı konuşmanı yapmak üzere arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli komutanlarım, değerli emniyet mensuplarım, Muhtarlar Derneği Başkanımız, muhtarımız, on beş Temmuz Derneği Başkanımız, değerli başkan yardımcılarımız, değerli meclis üyelerimiz, protokolün çok değerli üyeleri, değerli Akyazılılar, güzel Akyazımızın güzel insanları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. on beş Temmuz iki bin on altıda bir gece vakti hiç beklenmedik bir şekilde işgal ve isyan ile başlayıp hüsran ile sonuçlanan, karanlık ile aydınlığın iç içe geçtiği, milletin tankının tüfeğinin millete doğrultulduğu, iki yüz elli bir vatandaşımızın şehit, iki bin yüz doksan üç vatandaşımızın gazi verme pahasına milletin iradesine sahip çıkarak tek vücut olduğu, sabahında ise demokrasinin zaferiyle taçlanarak aydınlanan o şanlı gecenin beşinci yıl dönümünde ilk günkü heyecan ve kararlılıkla bu meydanlarda toplanmış bulunuyoruz. Başta on beş Temmuz şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnet ve şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şehidim ruhun göklerde nöbette, kanın al bayrakla yükseklerde. Ülkemizin ve devletimizin içine sinsice sızmış ihanet şebekeleri tüm devlet geleneklerini hiçe sayarak ellerine tutuşturulmuş gizli ajandalarla ülkemizin sahipsiz olduğunu düşündüler ama başaramadılar. on beş Temmuz'u anlamak için yıllarca süren mücadelemize bakmak lazım. bin yetmiş bir yılında Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmasını sağlayan Malazgirt Savaşı'ndan beri vatanımızın her karış toprağında şehit kanlarının olduğunu bilmek lazım. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması ile yad ettiğimiz İstanbul'un fethinin manasını bilmek lazım. Denizde ve karada mücadele ettiğimiz Çanakkale'de yazılan destanı bilmek lazım. İstiklal Harbimizi, Kıbrıs çıkarmamızı bilmek lazım. Milletimizin boynunu bükmeye çalışanları, devletimizi ele geçirmeye çalışanları, ülkemizi parçalamaya çalışanları ve sinsice gerçekleştirilen projeleri bilmek lazım. Tarihi şan ve şerefle dolu olan Peygamber Ocağı kahraman Türk ordumuzun şerefli askerleri ve polisimiz ile birlikte yek vücut olan milletimiz bunları gördü. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısına uyarak canı pahasına meydanlara indi, gözünü dahi kırpmadan tankların önüne yattı, kendisine doğrultulan namluların üzerine yürüdü.
Bir an bile düşünmeden şehit oldu, gazi oldu, Erol Olçok oldu, Ömer Halis Demir oldu ve ölümsüz oldu. Milletini ve demokrasiyi hiçe sayan ihanet örgütü üyeleri milli birlik ve beraberlik karşısında hezimete uğradı. Darbecilere darbe yaparak destan yazan büyük Türk milleti dünyaya bir kez daha haykırdı: Türkiye geçilmez. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, her kesimden, her meşrepten insanıyla Türk milleti ülkesinin sahipsiz olmadığını gösterdi. Milletimizin her ferdi ezanı, bayrağı, özgürlüğü ve geleceği için gerektiğinde yenilmez birer kahraman dönüşe, kahramana dönüşebileceğini ispatladı. Vatan bizim, irade bizimdir. Çok değerli Hazirun, kıymetli Akyazılılar. Tanka yumruk atan, savaş uçağına levye fırlatan, namluyla alnını dayayan bu milletimizin önünde kimse duramadı, bundan sonra da duramayacak. Aynı inanç ve ruhla ülkemize sahip çıkarak birliğimizi ve beraberliğimizi korumaya devam edeceğiz. on beş Temmuz milletin, milli iradenin, demokrasiye gönül verenlerin zaferidir. Allah bizlere bir daha on beş Temmuz gibi bir ihanet yaşatmasın ama hainlere de şunu unutmasın ki milletimiz bu alçaklara her zaman gerekli dersi verecektir. Şairimizin de dediği gibi bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Milli irade geçilmez, mavi vatan geçilmez, Türkiye geçilmez. Bu duygu ve düşüncelerle darbenin ilk saatlerinden itibaren bu meydanı boş bırakmayan ve beşinci yılında da bu meydanı hınca hınç dolduran güzel Akyazımızın güzel insanlarına çok teşekkür ediyorum. on beş Temmuz ruhunu canlı tutmak hepimizin boynunun borcudur diyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.